İzleyenler, emtia piyasaları uzmanı Zafer Ergezen konuğumuz olacak. Zafer Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza. İyi haftalar olsun.
Merhabalar, iyi yayınlar diliyorum, iyi haftalar diliyorum.
Çok teşekkürler. Evet, e, emtia piyasasındaki rakamlara şöyle bir baktık. E, karışık bir görünüm var. Enerji tarafı haftaya pozitif başladı ama e, ve sonrasında sınırlı satışa döndü. Tarım emtiaları tarafında karışık bir görünüm var. Kıymetli metaller tarafında keza yine karışık bir görünüm var. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir başlangıç oldu? Bu hafta hangi gelişmeleri yakından izleyeceğiz emtia tarafında?
Aslında siz çok iyi özetlediniz. Gerçekten de hafta birazcık karmaşık başladı. Ee, karışık bir görünüm var. Ee, bunda da en büyük neden herhalde piyasadaki oluşan belirsizlik. Özellikle emtialar tarafında olan karı, kararsız seyir. Bir taraftan enflasyon beklentileri var. Ee, bu destekliyor ama diğer taraftan baktığımız zaman e, dolar endeksindeki e, yükseliş, tahvil faiz getirilerinde yaşanan e, birkaç günlük yükseliş maalesef burada emtiaları da e, endişeleri de beraberinde getirmekte. Diğer taraftan e, petrol tarafına baktığımız zaman burada bir miktar e, iyimser e, seyir olduğunu söyleyebiliriz. Hala bir miktar satışlar olsa bile güçlü bir trend olduğunu söylemek mümkün. Bu hafta neler olacak? Tabii ki enerji tarafında her, herhalde en yakından takip edilecek olan konu OPEC e, toplantısı olacaktır. Burada özellikle e, arzın arttırılmasına yönelik beklentiler var. Çin ve Hindistan'ın bu konuda çok ısrarcı olduğunu biliyoruz. Ama diğer taraftan OPEC ülkelerinin de fiyatları yüksek tutmak istediğini de e, görüyoruz. Burada toplantıdan çıkacak olan mesajlar çok önemli olacak e, diyebiliriz. Diğer tarafta e, özellikle endüstriyel metaller tarafında Çin ve Rusya'nın fiyatları e, bir miktar e, dizginlemek için yapmış olduğu, almış olduğu kararlar var. Bunlar önemli. Piyasa bunlar tarafından yakından izlenecek. Her ne kadar Çin kendi stoklarından satışları yapacağını söylemiş olsa bile, Rusya ilave vergi koyacağını belirtmiş olsa bile burada hala bir fiyatların güçlü olduğunu söylemek mümkün. Talebin hala çok canlı olduğunu söylemek mümkün ama bu iki ülkeye ilave ülkeler katılacak mı? Bu soru işareti, çünkü endüstriyel metaller tarafındaki fiyat artışlarının küresel anlamda enflasyonu tetikleyeceği endişeleri yavaş yavaş tüm ülkeler tarafından idrak edilmeye başlandı ki buna Çin'le Rusya ile beraber alınan aksiyonlar genele yayılabilir endişeleri mevcut. Tarım emtialarında ise geçtiğimiz hafta içerisinde yeni üretim tahminleri açıklandı. Yeni üretim tahminlerinin açıklanmasıyla özellikle hububatlar tarafında bir miktar baskı vardı ama onlar haftaya iyi başladılar. Bundaki en büyük neden talep e, beklentileriydi. Fakat buradaki çok fazla kalıcı olmasını beklemiyorum ben. Diğer taraftan pamuk, şeker, kahve gibi e, bir miktar daha ekonomiye bağlı e, emtia, tarım emtialarında ise bir miktar daha güçlü seyir olduğunu söyleyebiliriz. E, bu hafta içerisinde bir miktar daha diğer tarım emtialarına göre daha e, alıcılı seyredebileceğini söyleyebiliriz. Genel olarak görünüm bu şekilde bu hafta başında.
Evet e, Zafer Bey, bir diğer taraftan da tabii siz önemli e, noktalardan bahsettiniz. Öte yandan da A B D'de istihdam rakamlarını bu hafta takip edeceğiz ki e, Fed cephesinde artık bundan sonraki süreçte açıklanan her rakam önemli olacak. Fed'e yönelik beklentilerle birlikte ve doların seyriyle birlikte. Dolayısıyla e, bu hafta açıklanacak istihdam rakamlarını da göz önünde bulundurulursa nasıl bir etkisi olur emtia fiyatlarının, özellikle de ons altın ve petrol tarafını da biraz daha e, mercek altına alırsak sevinirim. Buyurun.
Tabii ki. E, istihdam rakamları piyasa açısından önemli. Çünkü e, Fed'in, e, A B D Merkez Bankası'nın en büyük e, hedeflerinden bir tanesi de istihdamı arttırmak. Bu şuna işaret edecek. E, Merkez Bankası Fed ne kadar hedeflerine doğru paralel gidiyor? E, istihdam verileri beklentilere paralel geliyor mu? Buna yönelik olarak da enflasyona yönelik endişeler e, ne kadar etkili olacak? Tapering ile ilgili, faiz arttırımı ile ilgili veya daha doğrusu varlık alımlarının azaltılması ile ilgili beklentiler nasıl şekillenecek? Nasıl etkileyecek bu beklentileri? Bu önemli. İstihdam verilerine baktığımız zaman açıkçası çok fazla beklentilerin üzerinde bir istihdam verisi gelebilir mi? Ee, soru işareti. Piyasa tarafından şu anda çok iyimserlik var ama ben çok da istihdam tarafında, yani enflasyon verilerini karşılayacak derecede bir istihdam olabilir mi? Ben endişeliyim bir miktar. Burada soru işaretlerim var. Baz etkisi nedeniyle veriler belki yüksek gelebilir ama hala e, hedeflenenin çok uzağında e, veriler geleceğini düşünüyorum. Peki bunun sonucunda piyasalarda nasıl bir etki oluşur? İstihdam verisinin düşük gelmesi e, piyasalar açısından ilk başta belki bir dalgalanmaya yol açılır ama ben piyasanın bunu e, hedeflere daha ulaşılmadığı için faiz indirimi veya varlık alımlarının azaltılmasının daha da öteleneceğine yönelik yorumlanacağını düşünüyorum. Tabii bunun sonucunda da piyasalara başta riskli varlıklar olmak üzere genel olarak bir alımlar gelebilir. Bunun yanı sıra tabii dolar endeksinde bir miktar gevşeme, tahvil faiz getirilerinde bir miktar e, gevşeme olabilir diye düşünüyorum. Bu da emtiaların genelinde bir miktar daha alımların artmasına yol açabilir. Buradaki en önemli kriterlerden bir tanesi de tabii ki buradan gelecek istihdam verilerinin düşük olması önümüzdeki dönem için e, tarım emtiaları başta olmak üzere belli başlı bazı metallerde alımların bir miktar daha artmasına e, yol açabileceğini düşünüyorum. Bunun, bununla beraber petrolde belki bir miktar kar satışlarının görülmesini, e, bir miktar kar satışları görebiliriz. Çünkü istihdamın düşük olması demek hala ekonominin istenen tempoda olmadığını gösterecektir, işaret edecektir. Bu da endüstriyel tarafta ekonomiye bağlı emtialarda bir miktar satışı beraberinde getirebilir ki bunu petrol, e, pamuk ve şeker gibi emtia ürünlerinde görebiliriz.
Evet Zafer Bey, peki ons altın için teknik analiziniz nedir? Hangi seviyeler ön plana çıkar? E, tekrar bin sekiz yüz bin dokuz yüz dolar seviyeleri e, uzak olacak mı? Nasıl bir görünüm var?
Ons altın tarafında ben rakamlarımı biliyorsunuz çok fazla güncellemiyorum zaten ve rakamlarım benim genelde e, uzun vadeli, orta ve uzun vadeli oluyor. Burada da baktığımız zaman sıklıkla yayınlarda da üstüne basa basa belirtiyorum. Yani ons altında bin yedi yüz altmış yedi bin yedi yüz yetmiş bandı aşağı yönlü geçilmediği sürece, kırılmadığı sürece, bunun altında bir kapanış olmadığı sürece buradan yukarı doğru toparlanma olasılığı, yükselen trendin devam etme olasılığı oldukça yüksek. Burada iki tane önemli kriter var. Sizin de belirttiğiniz gibi bu hafta açıklanacak olan istihdam verisi önemli. Diğer taraftan da e, enflasyon verileri. E, şimdi burada enflasyon verileriyle ilgili piyasa zaten e, ons altın tarafındaki yatırımcılar ikiye bölünmüş durumda. Bir kısım e, özellikle varlık alımlarının azaltılacağı, likiditenin azalacağı endişeleriyle satış tarafında olurken bir diğer kısım ise enflasyonun kontrolden çıkacağı endişeleriyle ons altın tarafında alıcı durumda. O nedenle bir, bir miktar dengeli piyasa var ve ben bunu o yüzden de ons altında yatay piyasa olduğunu düşünüyorum. Bunun alt bandı bin yedi yüz altmış yedi, üst bandı da bin dokuz yüz seviyesi diyebiliriz. Bu iki bandın arasında gelecek verilerle bir salınım söz konusu ama şu anda alt banda çok yakınız. O yüzden buradan gelecek verilerle ben yani o yüzden de istihdam verisinin bir miktar daha e, beklentilerin altında kalacağını, o yüzden de likidite azaltılacağı endişelerin bir miktar daha öteleneceğini, ons altında yukarı doğru tekrar bir bin sekiz yüzlere doğru, hatta burada bin sekiz yüz on bir seviyelerine ve sonrasında da bin sekiz yüz yirmi bir seviyelerine doğru bir hareket olabileceğini düşünüyorum bu hafta içerisinde. Bundan sonraki gelecek veriler de piyasanın aksiyonu da hareketin ne tarafa doğru evrileceğini ise bir sonraki gelecek enflasyon verileriyle beraber göreceğimizi düşünüyorum. Orada da beklentilerin üzerinde gelen bir enflasyon verisi olursa bu sefer bin dokuz yüzlere doğru enflasyon beklenti, enflasyon verilerinin beklentilere paralel gelmesi veya bir miktar daha düşük gelmesi durumunda da aşağıda bin yedi yüz yetmişlere doğru, bin yedi yüz altmış yedilere doğru bir de tekrar bir aşağı doğru bir salınım olacağını düşünüyorum. Kısa vadeli bu hafta için beklentilerim böyle.
Evet, e, bir diğer taraftan tabii süremizi kısalıyoruz Zafer Bey. Ben bir de petrol için teknik bir yorum alacağım sizden ama çok kısa, buyurun.
Tabii ki. Petrolde e, özellikle e, burada e, yetmiş, e, yetmiş beş otuz yedi yetmiş beş kırk seviyesi önemliydi. E, bugün yüksek üstüne çıkmış olsa bile bunun üstünde kalıcılık sağlayamadı. O yüzden bir miktar geri çekilme mevcut. yetmiş dört kırk seviyesi günlük bazda önemli seviye. Onun altında ise yetmiş üç doksan beş seviyesi var. Bu seviyelerin altında ana destek seviyesi olarak yetmiş bir yetmiş seviyeleri diyebiliriz ki yetmiş bir yetmiş seviyeleri e, özellikle önemli seviyeler.
Evet.
E, bu seviyenin altında ben kapanış çok fazla beklemiyorum ama genel görünüm yukarı doğru hala.
Çok teşekkür ederiz Emtia Piyasaları Uzmanı Zafer Ergezen değerli yorum ve katkılarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Efendim, emtia piyasasına yönelik yorumları aldık. Bugünlük bize ayrılan sürenin sonundayız. Yarın yine saatleri on bir otuzu gösterdiğinde biz tekrar karşınızda olacağız. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.